Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Serdar Hoca ile birlikteyiz. Ee, ilk adım sınav güzergahını çekiyoruz. Güzergahımız yenilendi. Şimdi arkadaşlar e, Şok Market'in oradayız. Derebahçe Atasam'ın ilerisinde. Buradan sınav başlıyor. Şimdi sinyalimizi verdik. Yolu kontrol ediyoruz.
İlk, ilk hafta ilk sınav mı bu güzergahta acaba? İkinci mi?
Yok, daha önce de o ilk sınav galiba büyük ihtimal. Evet, sinyalimizi verdik.
Bence ilk.
Güzergahımıza başladık arkadaşlar. İlk adım sınav güzergahımız. Bugün de sınav var arkadaşlar. Pazar günü. Biraz yoğun. Öğrencilere göre biraz e, trafiğin keşmekeş olan yerleri azaltıldı. Bu nedenle avantajlı öğrenciler. Yeni bir yol eklendi. Sen ne diyorsun hocam bu yeni yol için?
Çok iyi düşünülmüş bence. İlk adımda her zaman söylenen bir söz vardı. İlk adım diğer ilçelere göre çok zordu falan. O olay yıkılacak bence. Bundan sonra yani canik gibi bir şey olacak. Çünkü gideceğimiz güzergah bayağı uzun hem de düz. Yani sınavın yarısından çoğu düz yolda olacak yani. Çok yoğun,
sekiz kilometreydi hocam, şu anda e, uzadı mı kısaldı mı acaba?
kafa kafayadır bence yine. Ama niye kısaldı? Çünkü ışık yok, trafik yok.
Aynen öyle hocam.
Yani en az bir on dakika kafam.
Arkadaşlar burada yirmi beş metre başlıyor. yirmi beş metre geri gelme alanı burası. Yerde çizgiler var. Bakın arkadaşlar, sarı çizgiler. Burada si- sinyal verip duruyoruz. yirmi beş metre geri geliyoruz. Arkadaki komisyon üyesiyle hocalar iniyor. Ee, siz başarıyla tamamladığınız zaman arabaya biniyorlar, devam ediyorsunuz. Bu şekilde yeni sistemde. Hocalar da iniyor artık yirmi beş metrede geri geri gelmede. Buradan ilerledik. Bazı kurslar burada L park yapıyor arkadaşlar. Şu dubaların olduğu yerde. Burada şu alan ani fren alanı arkadaşlar. Kamerayı düz tutalım. Burası ani fren alanı. Herhangi bir yerde size ani fren yaptırıyorlar. Aynı, aynanızı kontrol ediyorsunuz. Ani fren yapıyorsunuz. Ani frenden sonra sağ sinyal, sol sinyalle kalkıyorsunuz. Pardon, sol sinyalle kalkıyorsunuz. Ani frende sinyal kullanmıyorsunuz. Dörtlü kullanmıyorsunuz. Buradan durduk. Yola kontrol ettik. Sağ sinyalle devam ediyoruz. Sinyal önemli arkadaşlar. Sinyal vermek zorundasınız. Buralarda kalma nedenidir. Ee, burada da arkadaşlar sinyal istiyorlar. Camide de bir sağ sinyal veriyoruz. Şimdi böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sol sinyal verip kavşaktan sola gireceğiz. Girdiğimiz zaman da L park alanı karşılayacak bizi sağda. Hemen e, yanında ise paralel park alanı var. Buraya girdik.
Şimdi üç tane L park alanı var arkadaşlar. Kurslara bö- bölüştürülmüş durumda. Hemen sağda gördüğünüz gibi burası e, ikinci L park arkadaşlar. Sonrasında da paralel park başlıyor. Bütün kurslar paralel parkı burada yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Parkı tamamlayanlar böyle bu şekilde devam edecek. Hocam direksiyon sınavında en önemli unsur nedir?
Evet.
Sin- sinyaller mi yoksa ee, farklı bir uygulama mı?
En önemli en önemli unsur heyecanlanmamak. Psikolojik olarak sınavdan önce kendini rahatlatmak gerekiyor.
Ya nasıl rahatlatacak öğrenciler peki hocam kendini?
Eğitimini iyi alması lazım. İyi bir hocadan alması gerekiyor. Ne yapacağıyla ilgili kafasına soru işareti uyanmaması lazım.
Evet, üçüncü L park alanımız hemen sağda arkadaşlar. Bundan sonra sol sinyal veriyoruz. Buradan kavşaktan dönüyoruz arkadaşlar. Sağımıza solumuza bakıyoruz, tabi sinyalle dönüyoruz. Böyle devam ediyoruz. Hocam Instagram adresin neydi?
Instagram Samsun Ehliyet Direksiyon.
Benim de Samsun Direksiyon dersi sonu iki tane i. Şimdi buradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Normalde soldan devam ediyorduk. Güzergahımıza eklenen yol burası arkadaşlar. Bakın.
Mis gibi.
Hocam bu yol güzel aslında. Burada e, üçüncü vites, dördüncü vites de kullanılabilir değil mi manuellerde?
Yok ya, dörde falan çıkmaz herhalde ya. elliyi geçmeyecekleri için.
Yani üçüncü vites en azından en azından dördüncü vitesi görmüş olabilirler.
Evet, üçüncü.
Burada, bu yolda.
Evet, ama dördüncü vites biraz sıkıntı olabilir. Güvende hissettiği hızla gitsinler yani. Sıkıntı yok. Ama
Ya bir kere attırılabilir öğrenciye.
aynen bir dördü görebilirler, evet.
Şimdi arkadaşlar benzin istasyonunu geçtik burada, Opet'i. Devam ediyoruz. Bomboş yol arkadaşlar. Burada tabii sol şeridi kapatmayacağız böyle. <laughs>
Aynen, sağdan sağdan. Çok iyi ya. Çok güzel bence.
Hocalar için de ferahlatıcı olmuş bu yol.
Ya çok güzel. Aynen terapi gibi. Manzara da güzel bak sol tarafta. Oo. Ben buranın manzarasını çok, ben e, adaylarla çalışmaya çok geliyordum buraya.
Aşığım.
Sırf şu.
Özel, özel derslere ben de geliyorum buraya.
Evet evet, ben direksiyonda adaylarımı da buraya getiriyorum. İlk çalışmalarda acemiliği atsınlar diye. Bak şu manzara insanı çok rahatlatıyor bak. Arkadaş da fotoğraf çekiyor bak. <laughs> Durmuş.
Mesela ya ders arasında şurada bir mola verip beş dakika manzarada izlenebilir yani.
Karpostal gibi hocam, bakar mısın ya? Aa.
Ben olsam öyle yapardım.
Hakan abi buraya kesin bir şube açar. <laughs> Seyir iki.
Hemen şuraya bir çay ocağı.
Aynen, hemen bir çaycı atalım.
Şimdi buradan dönüyoruz arkadaşlar.
Çok müsait daha.
Döndük buradan arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Burada tabi dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar. Yanda tali yollar var. Bazı sürücüler yolu kontrol etmeden direkt çıkabiliyorlar. Onlara dikkat edeceğiz burada. Yani şu hemen sağda var arkadaşlar. Dur işareti var orada. Dur levhası. Görüyorsunuz. Buradan hiç yola bakmadan çıkanlar var. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Hocam burada e, komisyon hız sınırından dolayı da bırakabilir değil mi öğrenciyi?
Kesinlikle çok dikkatli olmalı.
Ya burada dikkat edin arkadaşlar. elli kilometre hızı geçmeyin. Riskli yani burası. Yol boş ama
Çok evet, müsait hızlı anlamadan hızları birden elliyi geçebilir, elli altmışı.
yani yolun e, güzelliğine aldanıp basmayın. Kendinizi kenarda bulabilirsiniz. Sağ sinyal verip sağa çektirebilirler.
Bu, bu yolun ben hiç yoğun olduğunu görmedim bu zamana kadar.
Önümüzde bir köpek var. Hayvanlara da dikkat ediyoruz.
Ama çok hızlı gelişiyor, görüyorum bak evlere bak, sağlı sollu falan. Yavaş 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 dere bahçeye döner burası.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan aşağıda ışık var. Işıktan karşıya geçeceğiz. Bu mesafe biraz uzun geldi bana hocam.
Var.
Ama bir ileride kısalacak yol.
Irmak yoluna girmediğimiz için aynı kafa kafa.
Burada yerde çizgiler var arkadaşlar. Sağ sinyal verip burada e, yokuş kalkışı yaptırıyorlar.
En azından
E, sol sinyal verip durup sol sinyal verip kalkıyoruz. Çok önemli arkadaşlar. Yokuş kalkışında vermezseniz sinyal kalırsınız. Trafiğe girmiyoruz hocam.
he, ya ışıklara da takılmıyoruz, trafiğe de girmiyoruz. Çok e, adaylar için sevindirici bir haber yani. E, eminim önceden ehliyet almış olan arkadaşlar saç baş yoluyordur. <laughs> Evet. Direksiyon hocalar için de tercih edilebilir bir ilçe olacak gibime geliyor ilk adım bundan sonra.
Evet, göç alacak artık. <laughs> Güzergah göç alacak başka güzergahlardan.
Aynen. Hoca göçü.
Hoca göç.
Türkiye'nin her ilinden C V'ler yağıyor.
Türkiye'nin Türkiye'nin her ilinden C V'ler yağacak bu güzergah. Yol bizim burada arkadaşlar. Sağda dur tabelası var. Tabi tabelayı görürlerse. Yol üzerinde geçen bir abimiz.
Önce ben geldim. Aa, bizim kimdi o?
Şimdi arkadaşlar buradan devam ettik. Aşağı ışığa kadar de devam ediyoruz. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağdan güzergaha devam edeceğiz. Hocam burası biraz karışık sınavlarda. Araç parkı oluyor sağda.
Hep şu taş ocaktaki e, müşteriler yüzünden araçlarını buraya bırakıyorlar. Bir de şu bankamatikler var solumuzda. İşi olan aracını köşelere bırakıyor gördüğünüz gibi. Maalesef çalışmalarımız çok sekteye uğratıyor.
Buradan döndük artık. Şimdi sağdan devam ediyoruz. Burada bakın arkadaşlar yol ver tabelası var solda. Soldan trafik akışı olduğu zaman yol vermemiz gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar burada sağ şeritte kalırsak bizim için daha iyi olur. Çünkü biz e, sola dönmeyeceğiz. No, no.
Evet, devrim olan yer burası. Sola dönüş yok. Kalktı, değil mi? Düz gidiyoruz.
Evet, buradan sola dönüş bitti artık arkadaşlar.
Vay be. Bir tarih değişti şu anda.
Düz devam edeceğiz.
Mazide kaldım. Karadeniz Caddesi.
Ey gidi Karadeniz.
İyi gidi be. Vallahi Carrefour var.
Carrefour ne alaka? Evet. Ey gidi Carrefour. Daha göremeyeceğiz Carrefour.
İndirim
Daha Carrefour'u göremeyeceğiz. Yazık.
Kıyak, kıyak balıkçılık.
Güzergahımıza başka Carrefour yok.
Irmak yolundaki o akan.
Kıyak balıkçılıktan geçerken balık fiyatlarını göremeyeceğiz.
<laughs> Irmak yolunda koşan insan.
Şimdi arkadaşlar burada neden solda kalmayın? Ee, bazı araçlar, kurs araçları kalıyor. Çünkü arkadan trafik hızlı ilerlediği için sizi rahatsız ederler. Panik olursunuz. Sağdan da trafik aktığı için sağa geçmenizi isteyecekler. Sağ dolu olacak. Bir sürü iş arkadaşlar. Sinyal verdim, vermedin, kaldım falan. Sağdan gitmeniz daha iyi. İşte
Bizim de eski motosiklet güzergahı başka yere taşındı. Bereket Fırın'ın oraya. Onunla ilgili videoları attık. Yani bayağı bir çalışmalar yapılıyor şu anda. Sürücülerin daha rahat eğitim ortamı.
burada en sıkıntılı... Evet hocam, güzergah değişti, motosiklet güzergah.
Ya. Aynen.
Burada en sıkıntılı yer şu kısım arkadaşlar. Biraz yoğun oluyor. Sağdan gelenler oluyor. Burada da böyle park etmiş arabalar oluyor.
Aynen.
Ee, burada ne yapacağız? Aynamıza bakıp sinyalimizi vereceğiz. Ee, diğer şeride taşırsak bile sinyal veriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle hafiften. Şimdi sağ sinyalimizi verdik. Buradan da sağa döneceğiz arkadaşlar. Burada yaya varsa yol veriyoruz. Bakın arkadaşlar, kalma nedeni olabilir. Yanıp sönen ışık var.
Müzisyen arkadaşlar var. Sabit ol.
Güzergahımıza başladığımız yere yaklaştık arkadaşlar. Sağ sinyal verdik. Burada güzergahımızı tamamladık. Sınavı burada bitiriyoruz. Bütün illerde video çekmek istiyorum hocam. seksen bir ilde seksen bir güzergah projesi.
Evet. Nereden başlayacaksın? İlk önce.
Yozgat.
Yozgat mı?
Evet. Çok istenen bir güzergah.
İstenen güzergah.
Yozgat özellikle istiyorlar.
Ben Sinop istiyorum. Sinop.
Sinop'u çekelim en kısa zamanda.
Evet. Sinop'u çekmemiz lazım. Oradan start verelim.
Alta yorum yazabilirsiniz.
Evet.
Hangi ilde çekmemizi istiyorsanız güzergah videosunu. Siz de katılabilirsiniz videolarımızda.
Aynen. Takipçilerimizle videolar. Aynı memlekette.
Harika olur. Harika olur arkadaşlar. Özellikle deniz kenarı, e, denizi olan bir il olursa bizim için daha iyi olur arkadaşlar.
Yozgat mesela.
<laughs> Yozgat çok istek var diye söyledim.
Ha, anladım.
Özel ders talepleriniz için Serdar Hoca'ya ulaşabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum sınavda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.